Yaklaşan Kurban Bayramı öncesinde vatandaşlarımızın yılda bir kez kurban seçimi yaptıkları için uzmanlıkları olmadığında e, resmi veteriner hekimlerden ve serbest veteriner hekim arkadaşlarımızdan yararlanması gerektiğini düşünüyoruz. Bilindiği üzere kurban ibadetimiz e, her yıl e, vatandaşlarımız tarafından gerçekleştirilir. Kurbanda sağlıklı hayvan kesilmesi oldukça önemlidir. Büyükbaş hayvanlar için iki, küçükbaş hayvanlar için de bir yaşın üstünde olması ve hayvanın sağlıklı olması çok önemli bir husustur. Tarım Orman Bakanlığı tarafından Tarım Cebimde uygulamasıyla vatandaşlarımız satın aldıkları kurbanlık hayvanlarını küpe numaralarını sorgulayarak aşılama, küpeleme durumlarını ve sağlık durumlarını ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirler. Şimdiden yaklaşan Kurban Bayramı öncesi vatandaşlarımızın resmi serbest veteriner hekim arkadaşlarımızdan faydalanması gerektiğini özellikle belirtelim. Sağlıklı bir Kurban Bayramı süreci geçirmeyi inşallah da istiyoruz. Bilindiği üzere kesim sonrasında gözüken hastalıklar da olduğu için hem hayvan seçimi hem kesimi, kesim esnasında olanlar ve kesim sonrası muayenelerin dikkatli bir şekilde yapılması oldukça önemlidir. Bu yüzden özellikle veteriner hekim arkadaşlarımızdan faydalanmasının önemli olduğunu altını çizmek isterim. Zaten hayvanların sağlık durumları genel olarak bakıldığında belli oluyor. Bilindiği üzere hayvanlar canlı görünüşlü, bakışları canlı olduğunda, yine vücut sıcaklıkları normal olduğunda, vücutların herhangi bir deliğinden herhangi bir eksudat ya da kan gelmediği durumlarda, topallık, körlük gibi durumlar olmadığı durumlarda hayvanların sağlık durumlarını görebiliyoruz. Ama ateşli, burun ucu kurumuş, e, geviş getirmeyen, e, genel durumu zayıf, kilo vermiş, kaşeksi pozisyonunda olan hayvanların genel olarak kurban olarak seçilmemesi özellikle önemlidir. Hayvanların e, meralarda bölgemiz bildiğiniz üzere şu an bulunduğumuz yerde bin dokuz yüz elli rakım var. Bu, bu bölgedeki meralarımızda otlayan hayvanlarımızın zaten sağlık durumları da oldukça iyi oluyor. Arkamızda görebileceğiniz üzere. E, genel sağlık durumları iyi olan hayvanların kurban olarak seçilmesi özellikle hem dinen hem de vicdani açısından hayvan refahına da uygun olarak belirlenir. E, bu yüzden de vatandaşlarımız özellikle hayvan seçimlerinde ve kesimlerinde ve kesim sonrası muayenelerinde veteriner hekim arkadaşlardan mutlaka faydalanmalıdır.
Burada çekim yaptılar da.
Daha indir yeter.
Fotoğraf çekilmeye de lazım oluyor.